Çok halsiz görünüyor. Yürüyemiyor. Yumurtası kalmış dibinde. Bunun yumurtasını doğurtacağız. Canlı canlı. Yumurtasını yaptırdıktan sonra kendine gelecek. Dur kızım dur. Dur kızım dur.
Götünde yumurta.
Birazcık yağlıyoruz. Kendine gelecek. Dur kızım dur. Dur dur dur. Yumurta yapamıyor. Yumurta sıkışınca
Uçuyor bak.
yumurta sıkıştığı için
Aferin bak.
çok halsiz kalmış.
Bebiş. Ha, sevgilin mi bekliyor? Ha? Onun yumurta yapmasını mı bekliyor?
Tamam kızım, tamam tamam.
Senin götünde yumurta vardı zaten. Anne bu görürsün götünde yumurta var.
Evet. Evet. Aldık. Yumurtasını aldık. Şimdi tamam. Kuşumuz kendine gelecek birazdan. İyi misin kızım?
Kuşum.
Evet, yumurtasını aldık. Şimdi komple hepsini yuvaya koyabiliriz. Uy.